E dedim hayır ola bu sabah buraya gelmişsiniz. Dedi devlet tarafından demiş ki gelin buraya, e, milletin burada oturan Sur içindeki e, insanların eşyaları dışarı çıkarttıracaksınız. Ya nasıl çıkarttıracaksınız, bile olur mu? Dedi valla biz çıkarttıracağız, bizi o konuda getirmişler. Hela hela dedim evim de buradadır, böyle yanlışlık yapmayın.
Eğer birazcık vicdan, merhamet, hassasiyet onlarda varsa bu insanları, bu mağduriyeti görürler, bir el atarlar. Çıkan çıksın, çıkmayana karışmasınlar ya. Mazorla güzellik oluyor. Vermek istemiyor evlerimizi. Burada doğduk, burada büyüdük, burada evlendik, çoluk çocuğumuz burada. Gideceğimiz başka bize göre yok. Barikata açık açık cezaevidir canım. Yani cezaevidir, fark yoktur. Bir nefes alabilirsen üstün açıktır. Bir fark olan budur.
Allah'ı görüyor tam odur.
Heh, a budur ha, başka bir şey yok.
Allah'ı görüyor.
Ne yapacağız? Elimizi açacağız, Allah'a yalvaracağız. Ha sesimizi duyurabilsek, ha keza duyuramasak da lillah Allah. Daha yapacağımız bir şey yoktur.
Bir tek canımız kalmış, gelsinler o canımızı da alsınlar. Başka diyecek hiçbir şey yok. Bir tek canımız kalmış. Canımızı da alsınlar. Ben çıkmayacağım. İnat da ediyorum. Çıkmayacağım. Verilmemiş tapulu evimdir. Benden kimse almaya hakkı yok. Bunu İsrail hükümeti, İsrail devleti bile kendi halkına yapmıyor bu zulmü. Yaşadığımız şeyleri görürsünüz ya bak. Her tarafımız barikat. Sanki de biz dağdan gelmişiz. Biz eşkıya mıyız? Biz neyiz kardeşim? Artık bunlar bizden yeter artık diyoruz. Bizden ne istiyorlar? Bir canımız mı kalmış? Gelsin canımızı da alsınlar. Ben çıkmıyorum, çıkmıyorum, çıkmıyorum.
Bir te, yani kimsem yoktur. Bir tek Allah'ım var. Eşimden boşanmışım. O iki bin dörtten beri eşimden boşanmışım. Maaş bile alamıyorum. Hiçbir yerde gelirim yok. Bu komşu, bu komşu bana bir tabak yemek verirse karnımı doyururum. Vermezse açlıktan ölürüm. Yeter ki babamdan kalma evimde star olayım, barınayım. Eğer ki bu evi bizden alırlarsa çadır bile elime geçmez.
Wala la nisa bûye sınırê Amerîka û ê Tirkiyê qey ketiye nav me la. Xwedê nehêle la em ê bêjin çi? Ceyran tune, av tune. Çop nayê dan hevdû. Vay em ji xwe li vê derê kezeba me reş bûye. Xwedê heqê me nehêle Rabbî hêviya min ji Xwedê. Ha her der bûye barîqat û tije polîs bûye û em nikane makan ji malê xwe derkevin jî. Em û polîsa man di ba hev de, nav hev de. Em nema kan werin wî alî jî, nika hem ber ber halê jî. Qey me ya me ji nesa bimirin ya da ew me bikujin.
Hani bunların yaptığı burada insan, insanlık dışı bir dram yani. Bu zulüm yani. Burada son ana kadar direneceğiz ve şu an burada nöbet tutuyoruz ve nöbeti de devam ettireceğiz yani. Resmi olarak herkesin tapusu burada var. Oturan, ikamet eden ailede, dededen kalma tarihi evlerimiz. Hiçbir şekilde terk etmeyeceğiz. Son ana kadar mücadele edeceğiz. En son yani kalmış şu durum, e, benzin alıp bir kova üzerimize döküp kendimizi bildiğiniz gibi cayır cayır yakmamız yani o kalmış yani. Onu da yapacağız yani son çare olarak.
Bir baktım buradan polisler doludur. Bizim her tarafımız e, çembere alınmışlar demirle, e, tomayla, e, çelik gücüyle e, baya polisler etrafımız burayı sürü dolu olmuş görüyorsunuz. E, her tarafımız çember altına alınmış ve neyin neysidir bize iyice bilmiyoruz. Yani elimizden gelen kadar biz çıkamayız burada. Heh. Biz evimiz içinden yani çıkmıyoruz. Kepçeyle de yıkılsa bizi de öldürsün. Biz e, bir yere gideceğimiz gücümüz yoktur ki biz gitmiyoruz. E, ne yapıyor yapsın yani biz korkmuyoruz, çekinmiyoruz.
E vallahi hani ne, ne yapacağız, ne düşüneceğiz? Ha gördüğünüz gibi hiçbir şey de yapamıyoruz, bir şey de söyleyemiyoruz. Gördüğünüz gibi yani dediği gibi yani elimize tapumuz olduğumuz halde e, yani bize bu şeyi yapıyorlar. Ne yapacağız biz de bilmiyoruz.
Peki ne diyorlar size? Ne söylüyorlar?
Ya henüz bir şey söylememişler. Sabah kalktık ki böyle bu manzarayla karşılaştık. Rahatsız ediyor vallahi, niye etmesin? Hiçbir, gördüğünüz gibi karşı tarafa gidemiyoruz, onlar gelemiyor. Hiçbir yere de gidemiyoruz, bir şey de yapamıyoruz. A böyle işte kalmışız. İçeride ne su var ne ceyran var. Biz dediği gibi çöp de gelmiyor, çöpü de atamıyoruz. Yani böyle koku içerisinde kalmışız. Ne yapacağız biz de bilmiyoruz.
Peki burada kalacaksınız. Barikatlar var. Yine e, suyunuz.
Direneceğiz. Evet, direnmeye devam edeceğiz. Yani çıkmayacağız, evet.
Anam ne diyeceğim? Allah hakkımızı bırakmasın. Sabahta da boğazı yırttık. Eğer boş gitmese iyidir bize. Eğer boş gitse ne yapacağız? Evimizdir, malımızdır, mülkümüzdür. Tapumuz var. Evimiz biz kendine çalışmışız, o eve vermişiz. Evimizi yani dört dörtlük yapmışız, içinde star olmuşuz. Gelirler diye çıkın biz yıkacağız. Biz vermemişiz. Para almamış, para az, para ev gelmiyor. Hocam hamal, motorun üstündedir, perişanız. Yedi nüfusuk, ne yapacağız? Çaremiz yok, evimiz yok. Beş altı gün gittim, aradım aradım, bir ev benim gibi ev bulmadım. Ev vardır. Gücümüz yoktur o kiraya. Gücüm, gücümüz yoktur almağa. Durmuşuz. Geli de bir hafta sonra seni çıkartıyorlar. Bir hafta sonra seni çıkartıyorlar. Ya beni neye çıkartıyorsa evimizdir. Öyleyse madem öyle yapıyorlar, niye millet tapu yapıyor?
E, Suriçi'nin Ali Paşa ve Lale Bey mahalleleri iki bin dokuz yılında başlatılan kentsel dönüşüm e, uygulamaları sonucu e, o dönem yıkılmayan e, evler de bugün kentsel dönüşüm adı altında yıkılmaya çalışılıyor. Mayıs ayından bu yana halkın elektriği, suyu kesilerek, kanalizasyonlar tıkatılarak, e, tamamen baskı ve zor aygıtları kullanılarak halk kendi evlerinden edilmeye çalışılıyor. Mülkiyetlerine el konuluyor. Bugün sabah saatleri itibariyle de e, mahallenin e, birinci uygulama etabı dedikleri kısmı e, bariyerlerle çevrildi ve içeriye insanlar alınmıyor. E, dışarı çıkanlar içeri giremiyorlar, içeri girenler dışarı çıkamıyorlar. E, fi, yani fiiliyatta bir, e, resmiyete bir sokağa çıkma yasağı olmamasına rağmen fiiliyatta bir sokağa çıkma yasağı uygulaması e, ile karşı karşıyayız. Geldiğimizden bu yana mahalleliler, mahalleliyle yaptığımız görüşmeler sonucu da şunu açıkça gösteriyor ki e, mahalleli evini terk etmek istemiyor. Yaşam alanlarını terk etmek istemiyor. Sur'a bir aidiyet hissediyorlar. Sur'daki bin yıllık tarih, yani on, binlerce yıllık tarih bugüne kadar hiçbir şekilde bu kadar tahrip olmadı. E, bugün e, iş makineleriyle tamamen aslında arkeolojik olarak müdahale edilmesi gereken alanlar hiçbir şekilde bilimsel yaklaşımdan yoksun olarak E, iş makineleriyle müdahale ediliyor, iş makineleriyle yıkımlar yapılıyor ve insanlar evlerindeyken, hani boş yerler durduğu halde insanlar evlerindeyken evleri, e, evlerine kepçe vurularak insanlar zorla dışarıya çıkarılmaya çalışıyorlar. E, bugün de bunu çok net bir şekilde gördük. E, insanların da çok net talepleri var fakat hiçbir şekilde bu taleplere karşılık alamıyoruz. Sesimizi duyuramıyoruz. İn, e, Sur halkının da çok resmi talebidir, çok meşru talebidir. Biz de Sur'un Yıkımına Hayır platformu olarak E, mücadelemizi bu halkın meşru taleplerinden alıyoruz. Amed halkına çağrımızdır. E, bu yıkıma karşı e, herkesi ses çıkarmaya çağırıyoruz. E, çok acil talebimiz yetkililerden bu yıkımın acil olarak durdurulmasıdır. Şimdi bir yandan savaş yaşandı. E, altı mahallede yasaklar devam ediyor. O mahalleler yerle bir edilmiş durumda. Oradaki insanlara evlerinin enkazını bile görme hakkı verilmeden e, eşyaları iş makineleriyle Dicle Nehri'nin kenarına atıldı. İnsanlar evlerinin enkazlarını Dicle Nehri'nin kenarında aramak zorunda bırakıldılar. Şimdi burada aynı şeyi yaşıyoruz. Burası da o diğer mahalleler gibi olmasın. Ali Paşa, yaşa, Ali Paşa giderse, yıkılırsa Lale Bey de gidecek. Sur'un diğer mahalleleri de gidecek. Bu yüzden kentin bütün duyarlı kesimlerine çağrımızdır. Ali Paşa ve Lale Bey halkına sesine ses olalım. Buradaki yıkımı durdurmak için müca- ortak mücadeleye davet ediyoruz herkesi. E, yetkililerden de acil talebimiz e, halkın rızası olmadan evlerinin boşaltılmamasıdır, halkla istişare edilmesidir. Acil bir şekilde bu yıkımın durdurulması ve insanların kendi evlerinde, kendi yaşam alanlarını yeniden inşa etmelerinin koşullarının sağlanmasıdır.
Şu anda Ali Paşa Mahallesi'ndeyiz ve büyük bir yıkım, yıkım, viranenin olduğu için içerisindeyiz ve kimin eliyle? İnsan eliyle, zorun gücüyle bu yıkımlar devam ediyor. Ve işin ne, en kötü yönü şudur ki burada yaşayan insanlar bu mahalleye giremezken müteahhitler buraya gelip nasıl bir planlama yapacağını burada yaşayan insanlara paylaşabilecek kadar cüretkarlar. Bu kadar çeteleşmiş, bu kadar gözü kara, her şeyi ranta dönüştüren bir politika izleniyor burada. Binlerce yıl boyunca yıkılmayan ve hiçbir şekilde zarar görmeyen yapılar ağır iş makineleriyle bir anda hızlıca yıkılıp arkasına hiçbir iz bırakmadan kendince betonlaşma, rant alanına dönüştürme ve ticari merkez haline getirme konusunda politika izleniyor. Şunu sormak lazım. Burada binlerce insan yaşıyor. O insanların iradesi dışında yaşamlarını yok etmek, geleceğini yok etmek, geçmişini ve tarihini yok etmek adına yapmış olduğunuz bu uygulamaların hangi insani, hangi ahlaki, hangi vicdani, hangi hukuki yönü var? Hiçbir yerde yok. Günübirlik çalışan, güvencesiz çalışan, sadece o gün için para kazanan, çoluğunu çocuğunu büyütmek, beslemek zorunda olan aileler bakın burada evlerinin eşyaları hızlıca atılıyor ve ne halin var varsa gör deniyor. Bu insanlar nerede yaşayacak? Nasıl yaşayacak? Bu mevcut durumu nasıl kurtaracaklar? Devlet olmak demek, devlet güvencesi demek bu mudur? Kamu güvenliği adına siz bütün her yeri yıkıyorsunuz. Peki burada kamu dediğiniz kişiler kimdir? Kamunun güvenliğini kimin için sağlıyorsunuz? Kamunun güvenlik tesisi kimin içindir? Buradaki bu halk için midir? Yoksa bu sermaye grupları için midir? Yoksa buraya gelen müteahhidin güvenliğini sağlamak için midir? Öyle değilse eğer neden halk istemediği halde zorla çıkarılıyor? Neden insanlar bakın günübirlik yaşam süren, günübirlik para kazanan, neredeyse e, boğaz tokluğuna çalışan insanların hayatını, geleceğini ve şu anki mevcut durumunu yok ediyorsunuz? Ve bunu polisin gücüyle, güvenliğin gücüyle, devletin gücüyle yapıyorsunuz. Oysa bu ülkede bu insanlar da bu ülkenin yurttaşlarıdır. Onlar da vergi veriyor. Ve o insanlar da kendi güvenliğini sağlamak için buradaki polis gücüyle bir arada yaşamını onun üzerinden kurmuş. Buradaki polis gücü onların güvenliğini sağlamakla yükümlü. Ama buraya baktığınızda müteahhitler geliyor, çok rahat geziyor. Böyle yapacağız, şöyle diyeceğiz. İnsanın biraz vicdanı olur ya. Bu neyin düşmanlığıdır? Bu neyin nefretidir? İki yıl boyunca, bir buçuk yıldır İçişleri Bakanı dedi ki burada operasyonlar bitmiş. Yasak kaldırıldı dedi. Altı mahalle için söyledi. Halen altı mahallede yasak devam ediyor. O yetmedi. Şimdi buradaki mahallelere de yasak geldi. Neden? Ranta dönüştürmek için. Ticari merkeze dönüştürmek için.
Bu halk bunu unutmayacak. Bu küçük çocuklar burayı yıkımını gördüler. Babalarının, ailelerinin nasıl yoksullaştığını ve nasıl bir yaşam sürmek için zorlandığını görüyor bu çocuklar. Ve bu çocukların tercihi ne olacak? Nasıl güvenecek? Buranın valisine, İçişleri Bakanı'na, Bayındırlık Bakanı'na ve Başbakan'a ve Cumhurbaşkanı'na sesleniyoruz. Burada yaşayan sivil halka bunu yapamazsınız. Bu halkın yaşam alanını yok edemezsiniz. Bu halkın yaşam alanı onların atadan dededen kalma yeridir. Yeteri kadar yoksulluk çekerken onları sokağa atamazsınız. Hiç kimsenin buna hakkı yoktur. Devlet olarak onların güvencesini sağlamak gibi bir hakkınız varken bunu yapamazsınız. Ve tekrar ısrarla ve inatla şunu söyleyeceğiz. Platform olarak ve buranın kentin vekilleri olarak şunu diyoruz ki, bu yıkımı durdurmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız.